Merhabalar, ben bugün size Ayaş yöresinin meşhur kuzu kapamasını yapacağım ve anlatacağım hikayesini. Ayaş kuzu kapama yaparken nelerimiz var? Etimiz var, arpacık soğanımız var, nohutumuz var, pirincimiz var. Küpecik, bunun adı küpeciktir. Güvecimiz var ama orijinalinde bakır tencere kullanırlar ama güveç de olur. Neden olmasın? Ete gelirsek, etimiz, benim etim şu anda oğlak eti. Bunun benim rahmetli babam e, midesine bayağı düşkün bir hekimdi. E, ve Uruş kökenliydi. Ayaşlıyız ama e, Uruş kökenliydi. Şunu da söylemek istiyorum. Uruş kapaması da derler. Orijinali Uruş kapamasıdır, doğru. Ama eskiden Uruş Ayaş'a bağlı olduğu için Ayaş kapaması olarak da geçiyor. Ayaş kapaması olarak devam ediyor. Rahmetli babam bu yemeği çocukluğumda evde ayda bir kez kesinlikle yapardı. Çok da güzel yapardı. Uruş kökenli olduğu için kendisi de e, erkeç etinden çok daha güzel olur derdi. Erkeç eti nedir? E, keçi etinin iki yaşın üstü e, erkek keçi et kısırlaştırılmış erkek keçi etidir. Keçi derdir. Kısırlaştırıldığı için bu hayvanlarda etinde hiç koku da olmaz. Çok da lezzetli olur. Ama oğlaktan da yapılır, kuzudan da yapılır. Hepsi yapılır. Hiçbiri yanlış değil. Ee, biz arpacık soğanı kullanıyoruz. Bunun içerisine domates, yeşil biber, sarımsak koyanlar var. Doğrudur, olabilir. Et konusunda bunu kuşbaşı kemiksiz et olarak koyanlar da vardır. Ben kemikli koyuyorum. Ee, nohut. Nohutu ben pirinci saldıktan, salmadan önce pardon çok özür dilerim. Eti küpeciye koyduktan sonra, suyunu koyduktan, ateşe koyduktan sonra nohutu kenarına koyarım. Rahmetli babam derdi ki bu nohutun pişmesi içerideki etin pişmesini anlatır sana. Yani nohut içerideki etin kılavuzudur derdi. Bu da bir ayrı bilgi. Bunu yemeğe nohutsuz yapanlar da var. Yanlış demeyelim. Bir de çabuk olsun diye eti kavurup, haşlayıp, küpeceye doldurup sadece kenarına pilavı salanlar var. Ben bugün öyle yapmayacağım. Orijinalini yapacağım. Aşağı yukarı üç buçuk dört saat kısık ateşte pişecek bu yemek. Pirincimizi kenarına salacağız ve yemeğimizin tadını çıkartacağız beraberce. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yemeğe başlayalım.
Uruşlu büyük babamdan, halamdan, amcamdan, babamdan bize kalan en az yüz elli yıllık orijinal uruş ve veya ayaş kapama tarifi budur. Deneyenlere afiyet olsun.